Merhabalar arkadaşlar. Altıneller Fizik Öğretmeni Engin Boyacı ben. Bugünkü konumuz arkadaşlar transformatörler. Evet, nedir arkadaşlar transformatörler? Transformatör genel adıyla trafo olarak bildiğiniz yapıdır arkadaşlar. Elektrik enerjisinin taşınması biraz sıkıntılıdır. Enerji kaybını azaltmak için transformatörlere ihtiyaç duyarız. <clears throat> Transformatörler arkadaşlar istediğimiz zaman gerilimi yükseltip istediğimiz zaman alçaltabilme mekanizmasıdır. Mesela barajlarda üretilen elektrik yüksek gerilim olarak şehir girişlerine kadar gönderilir. Şehir girişlerindeki trafolar sayesinde istediğimiz değere tekrar düşürülebilir arkadaşlar. Peki nasıl elde ediliyor arkadaşlar? Bir bobin düzeneğine benziyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela buradaki görmüş olduğunuz dikdörtgen çerçevenin bir tarafında sarımlar görüyorsunuz. Bakır kablodan yapılmış. Diğer tarafta da sarımlar görüyorsunuz arkadaşlar. Sol taraftaki sarımlara primer sarım veya primer devre de diyebilirsiniz. Sağ taraftaki sarımlara ise sekonder devre diyoruz arkadaşlar. Veya sekonder sarım da diyebiliriz. Primer birincil demektir arkadaşlar veya giriş gerilimi demektir. Sekonder ikincil demektir veya çıkış gerilimi demektir arkadaşlar. Peki bu düzenek gerilimi nasıl yükseltiyor, nasıl alçaltıyor? Eğer sekonder primerden daha yüksek sayıya sahipse, yani buradaki sekonderin sarım sayısı fazlaysa gerilimi yükseltir. Eğer sekonderin sarım sayısı daha düşükse primerden, bu defa gerilimi ne yapacaktır arkadaşlar? Alçaltacaktır. Şimdi burada bazı sembollerden bahsedeceğiz arkadaşlar. NP olarak görmüş olduğumuz kavram arkadaşlar burada primer sarım demektir. NS sekonder sarım demektir. Evet, burada görmüş olduğumuz VP arkadaşlar primer gerilim demektir. VS olarak görmüş olduğumuz kavram ise sekonder gerilim demektir. Peki burada sorular karşımıza nasıl çıkacak? Nasıl denklemler oluşturacağız arkadaşlar? Şimdi onu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle diyoruz. İdeal transformatörlerde enerji kaybı yoktur. Tabii normal şartlar altında ideal bir transformatör yoktur ama soruda ideal transformatörden bahsediyorsa giriş gücüyle çıkış gücü birbirine eşit olmakla birlikte verimi %100 olarak kabul edilir arkadaşlar. Giriş gücü, çıkış gücü dedik arkadaşlar. P giriş ve P çıkış arkadaşlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Evet. Peki giriş gücünü nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Bizim normal şartlar altında bildiğimiz bağıntı, güç bağıntısı P eşittir V çarpı I'di. Elektrik konusundan hatırlayınız lütfen.
Evet, burada dolayısıyla VP çarpı IP eşittir VS çarpı IS diyoruz arkadaşlar. Bağıntıyı biraz daha düzenlersek arkadaşlar VP bölü VS eşittir NP bölü NS. O da eşittir arkadaşlar IS bölü IP. Bakın burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, buradaki denklemde primer bölü sekonder diyoruz ama akıma gelince sekonder akım bölü primer akım diyoruz arkadaşlar. Burada NS bölü NP oranını ise transformatörün değiştirme oranı deniyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Transformatörlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. İdeal transformatörlerde giriş ve çıkış güçleri eşittir ifadesi doğru arkadaşlar. İdeal transformatörlerde giriş gerilimi çıkış gerilimi eşittir. Bu kesinlikle yanlış olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Olabilir. Eğer giriş sarım sayısıyla çıkış sarım sayısı birbirine eşitse eşit olabilir. Kesinlikle bir yanlış ifade diyemeyiz. O yüzden buraya soru işareti koyuyoruz arkadaşlar. Transformatörler Faraday'ın indüksiyon yasasına göre çalışır diyor. Evet, doğru arkadaşlar. İndüksiyon yasasına göre çalışan düzeneklerdir. Burada bu bilgiyi de öğrenmiş olduk. Yükseltici transformatörler ile az enerji girişi ile daha çok enerji çıkışı. Hayır, enerjiden kazanç olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle yanlıştır. E şıkkına da bakalım arkadaşlar. Transformatörler alternatif akımla çalışır, doğru akımla çalışmazlar. Bu ifade de doğru arkadaşlar. Dolayısıyla bu bilgiyi de burada öğrenmiş olduk. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli olacak diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir örneğimiz var. Evet, burada şöyle diyor. Şekildeki ideal transformatördeki K bobinindeki sarım sayısı 80. Buradaki sarım sayısı arkadaşlar 80'miş. Evet, çıkış sarım sayısı ise 20'ymiş arkadaşlar. Evet, o zaman bu nasıl bir transformatör? Gerilimi düşürecek bir transformatördür. Neden? Çünkü sekonder sarım sayısı primer sekonder sayısından daha düşük arkadaşlar. Burada şöyle bir pratiklik de yapabiliriz, sağlayabiliriz arkadaşlar. Sarım sayısı 4'te 1'ine indiğine göre arkadaşlar gerilim de 4'te 1'ine inecek. 100'ün 4'te 1'i ne yapıyor arkadaşlar? 25 volt yapıyor. Dolayısıyla V2 gerilimimiz 25 volt olacak diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi az önce transformatörün gerilimi yükseltebildiğinden bahsetmiştik. Şöyle ki arkadaşlar, buradaki sarım sayısını görüyorsunuz. Şekilde görmüş olduğunuz primerdeki ve sekonderdeki sarım sayısını görüyorsunuz. Görselde gördüğünüz gibi arkadaşlar primerde az sarım, sekonderde ise çok sarım var. Dolayısıyla giriş gerilimi bu şekildeyken çıkış gerilimi daha fazla olacak. Dolayısıyla yükseltgen bir transformatör olmuş olacak arkadaşlar. Evet, burada da yine az önce bahsetmiş olduğumuz denklemden bahsediyor. Denklemin farklı bir versiyonu. Arkadaşlar çıkış kısmında eğer farklı şekilde sarılmış Sarımlar görüyorsak, eğer bu sarımlar birbirine ters bağlanmışsa, ki bunu nasıl anlayacaksınız arkadaşlar? Buradan baktığınız zaman sarım alt taraftan giriyor. Buradan baktığınız zaman başlangıç kısmı üst taraftan giriyor. Dolayısıyla buradaki sarımlar birbirine ters bağlanmış. Dolayısıyla biz denklemi yazarken şunu yaparız arkadaşlar. V primer bölü V sekonder diyorum. Eşittir NK bölü. Evet, burada arkadaşlar NL ve NM sarımları birbirine ters olduğu için NL'nin de büyük olduğunu kabul edelim. Burada yine bahsetmiş arkadaşlar. NL eksi ne diyeceğiz arkadaşlar? NM diyeceğiz. Denklemi bu şekilde yazıp soruları çözebiliriz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Verim nasıl hesaplanıyor? Verim de arkadaşlar çıkış gücünün giriş gücüne oranıyla hesaplanıyor. Tekrar burada bahsetmiş, hiçbir transformatörün normalde verimi %100 değildir arkadaşlar. Ama sorularda ideal bir transformatör olduğundan bahsediliyorsa verimi %100 kabul edebileceğiz. Evet, ardışık bağlı transformatörlerde denklemimiz nasıl olacak arkadaşlar? Burada denklemi görüyorsunuz. Ben denklemi şöyle size özetlemek istiyorum. Primer volt bölü sekonder volt ve primer bölü V sekonder eşittir. Evet arkadaşlar, birincilerle birincileri kendi arasında çarpın sarım sayılarını. Sonra ikincilerle ikincileri birbirleriyle çarpın ve oranlayın. Yani NK çarpı NM diyoruz bölü NL çarpı NP diyoruz. Dolayısıyla denklemimiz bu şekilde olacak eğer transformatörlerimiz ardışık bağlı ise. Evet arkadaşlar, bir transformatörün verimini yükseltmek için diyor, çıkış bobininin sarım sayısını yükseltmek, giriş gerilimini yükseltmek, ısıya dönüşen enerji kayıplarını azaltmak işlemlerinden hangileri yapılabilir? Şimdi arkadaşlar çıkış bobininin sarım sayısını yükselttiğimiz zaman dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Bu defa giriş kısmındaki akım oranı düşecektir. Dolayısıyla bu ifade olmayacak arkadaşlar. Çünkü bizim verimle ilgili bağıntımız neydi? Verim eşittir diyoruz. Evet, V sekonder çarpı I sekonder bölü evet V primer çarpı I primer diyoruz. Evet, biz neyi artırıyormuş arkadaşlar? Çıkış sarım sayısını yükseltmek. Çıkış sarım sayısını yükseltirsek arkadaşlar V sekonder artacak. Dolayısıyla I sekonder azalacak. Çünkü bunlar ters orantılı, o yüzden olmayacak. Giriş gerilimi yükseltmek de aynı etkileri yapacak arkadaşlar. Dolayısıyla ısıya dönüşen enerji kayıplarını azaltırsak verimini artırmış oluruz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, burada yine bir örnek görüyorsunuz. Ne diyor örneğimizde? Evet, şöyle diyor, sarım sayıları verilmiş sırasıyla 20, 60, 80, 40, 50, 250. Evet, buna göre diyor girişe 10 volt alternatif gerilim uygulanırsa çıkış gerilimi kaç volt olur diyor. Şimdi arkadaşlar olayı şöyle yapacağız. Buradaki giriş gerilimimiz 10 volt idi. Az önce bir pratik göstermiştik. Şimdi sarım sayısı 3 katına çıkınca otomatik olarak ne olacak arkadaşlar?
Buradaki gerilim de 3 katına çıkacak. Dolayısıyla buradaki gerilim ne olacak arkadaşlar? 30 volt olacak. Burası 30 voltsa arkadaşlar şu iki taraf, yani yan yana olan iki tarafın voltajı her zaman birbirine eşittir. Burası da 30 volttur. Şimdi şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Sarım sayısı yarıya inmiş. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? 15 volt olacak. Eğer burası 15 volt ise arkadaşlar buralar birbirine eşit olacak dedik. Bunu öğrenmiş olalım şimdi. Burası da 15 volt olacak arkadaşlar. Yani VP 15 volt olacak. Dolayısıyla şimdi buradan buraya bakıyoruz arkadaşlar. Sarım sayısı 5 katına çıkmış. Dolayısıyla voltaj da 5 katına çıkacak. O yüzden arkadaşlar burası kaç olacak? 15'in 5 katı 75 olacak. Dolayısıyla en son çıkış gerilimimiz 75 volt olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, transformatörler konusu bu kadardı. Lütfen Altıneller TV kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.